Evet. Evet. Bugün teleferik videosu yapacağız. Şöyle sizi teleferik noktasına geldik. Burası nereye geçiyordu bilmiyorum. Navigasyon getirdim ama. Ben de Denizli'nin yabancısıyım. Karşıda travertenleri görüyorsunuz. Ta oradan Karahayıt'tan buraya geldik. Şurada göl gibi bir şey var. Şurası ne acaba? Neyse ben size çekeyim de manzarayı izleyeyim bari. Bir kale için çarşıya gidelim dedik de. Var. Verici. Videomu yapayım vereyim. Evet, şöyle. Oo, deli manzara var burada. Geliyorum Filiz Hanım. Şöyle bir. Evet, bir kale içi çarşıya gidelim dedik. Gezme için gidecekseniz denize geldiğinizde sakın gitmeyin. Daracık. Araba otopark. Bir otoparka soktuk. Çıkarmak ayrı bir dert oldu. Evet, karşınızda deniz manzarası. Nasıl efendim? Birazdan teleferiğe binip tepeye doğru çıkacağız. Biz de ilk seferimiz olacak. Ben de size bir tanıtım videosu çekeyim dedim. Teleferiklerimiz büyük ihtimal şurada. Şuradan bineceğiz. Ha, şurada gözüküyormuş. Şuradan teleferiği de çekeyim de ondan sonra hanım bekliyor sigara için. Bakın şuraya çıkacakmışız. Yüksek ya burası, ben korkarım. <laughs> Neyse birazdan teleferik videosuna görüşmek üzere deyip videomu sonlandırıyorum. Sizi sıkmadan kısa video yapayım dedim. Uzun videoları sonraya saklıyorum. Gerçi hepsi kısa oldu. Uzun çekemedik. Travertenler çok kalabalıktı. Çekemedim vallahi. Vallahi.